Selamünaleyküm arkadaşlar. Günaydın hepinize. Çıkımlarımız devam ediyor. Bir küçük kafalı daha oradan. Kafasını çıkardı. Anasının alttan bakıyor. Maşallah diyelim. Siz de maşallah demeyi esirgemeyin arkadaşlar. Çıkımlar devam ediyor. Bugün iki tane daha çıkım olacak. Biraz mola verdim. Çünkü köyde hiç işler bitmiyor. Sürekli bir hareket halindeyiz. Şimdi kümesin havalandırması çok kötüydü. Hayvanların solunum yolu sıkıntısını düşürdük. O yüzden bir an önce buraya tel yaptım, koydum ama yeterli değil. Hava gelecek. Pis dumanın, havanın çıkacağı bir yer yok. Şimdi burayı kırıyorum. Buraya bir tane pencere yapacağım. İki tane de tavana baca yapacağım. Hava girecek. Yukarıdan pis hava çıkacak. Burayı da karşılıklı yaptım ama en müsait yer orasıydı. Orayı da akşamları tam açık bırakmayacağım. Şu pimapen camlarından buldum. Akşamları yarım yapacağım üstten. En azından içeri temiz hava girsin. Bacadan da pis hava çıkması için. Bu şart. Çok da geç kaldım aslında. Daha önce yapmam lazımdı. İşte sıra gelmiyor hiçbirine. Balyoz yok. Keserle kırmaya çalışıyorum. Onu şimdi kenarını düzenleyeceğim. Öbürünü oturtturacağım. Orayı halledeceğim. Bu arada 3 tane daha tavuğumuzu daha yatırdım akşam. 2 tane kaldı. Bugün 2 tanesi çıkacak. 2 ile 4 numara olan orta kattaki şunlar. Onların yeri boşalınca 2 tane tavuğumu daha oraya yatıracağım. Ya sen kendini niye doyuramıyorsun? Ben senden bıktım ya. Horozsun oğlum sen. Tavuklardan dayak yiyorsun. Karnını doyuramıyorsun. Geliyor kucağıma otur. Burada sandalyede oturuyorum. Kucağıma atlıyor bu arkadaşlar. Daha yeni yeni ötmeye başladı birkaç gündür. Görüyorsunuz tavuklar dövüyor, kaçıyor. Aç kalıyor mecbur, ben de onu aç kalmasın diye buğday kovasının içine atıyorum onu, karnını doyuruyor orada. Acıkınca yanıma geliyor. <clears throat> Küçük kafalılar. Hoş geldin. Maşallah yavrularıma. Değişik değişik yavrular. Şimdi duvarı bir an önce onun için halletmem lazım. Ondan sonra buraları yapacağım. Çıkan yavruları buraya alacağım. Buraları da boşaltacağım. Yerlerini hazırlayayım. Siz ne yapıyorsunuz? Karınları doymuş. Hepsi yatıyor orada.
Şimdi ben gideyim. Bir su içeyim. Ondan sonra kaldığım kırma işine devam edeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun.